Başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdan ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi e, Hanefi mezhebine göre sehiv secdesinin sebeplerini okuyorduk. Burada beş sebep var. Okuduk. Beşinci sebep de namazın şu gelen vaciplerinden birinin terk edilmesidir. Bu vacipler de on bir tane. Bunlardan dördünü okuduk, beşincisindeyiz. Şey, e, üçünü okuduk, özür, dördündeyiz. Errabi, dördüncü vacip. İlk üç vacibimiz de hatırlayalım. Fatiha'nın kıraati. Ondan sonra e, sure zammetmek. Üçüncüsü de farzlarda kıraati ilk iki rekatta yapmak. Bu kıraatlerle ilgili olan şeydi. Vacipler üç tane. Bu kendi genel üç içi kendi içinde de aslında biraz tafsili vardı, söyledik. Geldik dördüncüsü. Riayetut tertib fi fi'lin mükerrer fi rekatin vahide ve huve sücud. Bir rekatta mükerrer olan, yani aynı rekatta mükerrer olan bir fiilde tertibe riayet etmek de vaciptir. Bu da secdedir. Maksat secde. Çünkü bir rekatta mükerrer fiil sadece şeydir. Secdedir. iki defadır. Bu secdede tertibe riayet etmek vaciptir. Felev secede secdeten vahideten sehven. Buna göre bir kimse tek secde yapsa, sümme kâme ile rekati taliye, sonraki rekata kalksa, feeddaha bi secdeteyha, o rekatı iki secde ile eda etse, ama evvelki rekatta tek secde yapmıştı. Sümme damme ileyha secdetelleti terekeha sehven, unutarak terk ettiği secdeyi ondan sonra şey yapsa, orada ilave etse, sahhat salatuhu, namazı sahihtir ve vecebe aleyhi sucudu sev li terki hazel vacib. Sonra sehiv secdesi yapar. E, namazı sahihtir. Sehiv secdesi yapması vaciptir. Neden? Şu vacibi terk ettiği için. Secdeyi terk etmiyor. Bak, ikinci secdeyi terk etmiyor. Onu yapıyor ama tertibe riayet etmemiş oldu. Anlaşıldı mı? Yoksa iki secde farzdır ama bu tertibe riayeti arka arkaya yapmış olması lazım.
Bunu sehiv secdesiyle telafi edebilir. وَلَيْسَ عَلَيْهِ اِعَادَةُ مَا قَبْلَهَا. O rekatı iade etmesine gerek yok. Çünkü şey bir secdeyi yapmıştı. Eğer onu da yapmamış olsaydı olmaz. Yani o secdeyi yapacak, sonra o rekat lağv olurdu. Ama secdenin birini yapıp birini terk ettiği için sonradan kılmış olduğu rekatı lağvetmiyor. O sec- e, sehiv secdesi yapıyor sadece. Ama adem riayeti tertip fil ef'al, adem riayeti tertibi fil ef'al fil ef'al lem tetekerrer. Fil ef'alilleti lem tetekerrer olması lazım bu cümlenin. Ama tekerrür etmeyen fiillerde tertibe riayet etmemek. Ke en ahrame ahrame fe reka'a ve refa'a thumme qara'l fatihate ve surete. Şunun gibi mesela ihram tekbirini aldı, iftitah tekbirini aldı. Bunu zaten tehir edemez, namaza durmuş olmuyor o zaman, değil mi? İhram tekbirinin sırasına riayet etmedi mi namaza durmuş olmuyor. İhram tekbiriyle başlar. Ama ihram tekbirinden sonra rükû etti. Sonra başını kaldırdı rükudan. Ondan sonra Fatiha'yı ve sureyi okudu. Tamam. Fe inner rükû yekûnu mulgan. Burada rükû mülga olur. Lağvedilmiş olur. Yani iptal olur. Sayılmaz. Ve aleyhi iadetuhu ba'del kıraati. Kıraati yaptıktan sonra rükû iade etmesi lazım. Ve yescudu lissevi li ziyadeti rükû'il evvel. Birinci rükû ziyade ettiği için bu sehvinden dolayı ki o zaman ne yapmış oluyor? Aslında sonra da yapacağı rükû tehir etmiş oluyor ya. Şeyi de tehir. Rükûdan ziyade o kıraati tehir etmiş oluyor. Onun için sehiv secdesi lazım gelir. Tamam. Yani tekerrür eden şey fiil ki secdedir. Bunun birini yapıp diğerini unutursa, sonradan onu yaparsa secdesiyle kurtarır. Ama şey olmayan ve o rekat da mülgat olmaz kıldığı rekat. Ama tekerrür etmeyen fiillerde sıraya riayet etmezse, çünkü bir kere yapılıyor, onu hiç yapmamış sayılır. Bu sefer ne oldu? Arkasından geleni o tertibe riayet etmediği için onu o boş olur. Lağvedilmiş olur. Onu yapmamış sayılır. Sırasıyla yapmadıysa yapmaz. Yani rüku farz olduğu gibi kıyam ve kıraatten sonra olması da e, o rükûn sıhhati için şarttır. Eğer önce yaparsa o rükû yapmamış sayılır. Tamam.
El hamis, beşinci vacip, et-tuma'ninetu fir-ruku'i ve sücud. Rükû ve secdede tuma'ninet, yani sükunet, orada durmak. Tadil erkan. Femen terekeha sahiyen, bunu unutarak yaparsa vecebe aleyhi sücudu sevi ale sahih. Sahih olan kavle göre sücudu sehiv lazım gelir. Yani bunda ihtilaf var. Bazıları bu şey, bu sehiv secdesi olmaz diyorlar burada ama sahih olan görüş burada sehiv secdesi olur. Unutarak terk ettiyse. Kasten tadil erkana riayet etmiyorsa zaten o vacibi terk ettiği için günahkar olur o. Namazı iade ile şey yapacak. O günahtan kurtulabilir. Sehiv secdesi onda olmaz. Unutarak yaparsa o şeyde, yani rükûa eğildi bir müddet öyle duracak. Secdeye eğ, durduğun, gittiğinde bir müddet öyle duracak böyle. Hemen böyle inip kalkması olmaz. Bunu yapmazsa vacibi terk etmiş olur. Es-sadis, altıncısı el-ku'udul vacib. Vacip olan ku'ud, oturuş. Ve huve ma'adel ahir. Bu da son oturuşun gayrisidir. Son oturuş farzdır. İlk oturuş vaciptir. Sevan kâne fil fardı ev fil nefli. Farzda da nafilede de böyledir. Dikkat edin. Şimdi peki nafilelerde dedik ki her nafile ikişer rekattan ibarettir. O zaman ondaki ilk oturuş da dört rekat kılıyorsan ilk oturuş da son oturuş hükmünde değil mi? Hatta onun için ne yapıyoruz? Ee, ilk oturuşta salli barik okuyoruz. Değil mi? Kalktığımızda Subhaneke okuyoruz. Şey bundan bir tek hariçtir. Öğle namazının ilk sünneti istisnadır bundan ve cumanın sünneti. Onlar müekket olduğu için ihtiyaten öyle hükmediliyor. Yoksa şey yapsa da salli barik okusa, Subhaneke okusa yani namaza zarar vermez. Ama ihtiyaten farz Resulü ona çok devam ettiği için vacip gibi sünnet müekket olduğundan dolayı onda ihtiyaten öyle bir hüküm var. Ama genel olarak yani nafilelerde dört rekatlık namaz, dört rekat da kılsan, altı da kılsan iki ikidir. Ancak oturma meselesinde bir fark yapılıyor orada. Tamam. Yani dört rekat kıldığında ilk oturuşu terk ederse, dört rekat olarak niyet etti. İlk oturuşu terk ederse unutarak, Bozuldu demiyoruz. Yaparsa ilk oturuş, öbür diğer bir mevzuda da bunu söylemiştik. Yaptığında farzdır. Tamam mı? Yapmadığında vaciptir. İlk oturuşun vacipliği yapmama durumuna, yapmama itibarıyla, yani yapmazsa namaz bozulmaz. Unutarak yaparsa sehiv secdesi gerekir anlamındadır. Yaptığı takdirde farzdır. Anlaşıldı mı? Asli itibariyle farz gibi ama dört rekat olarak kıldığında bu kadar bir şeyden dolayı namazı yani unutarak terk ettiğinde bozulur diye hükmetmiyoruz nafilede. Anlat, anlaşıldı mı burası? Salli barik okunması, kalkıldığında sübhane okunması diğer durumdan dolayı. Yani bu gibi şeylerde Hanefi ihtiyata riayet ederek hükümde farklılık yapıyor. İlk oturuş farz olsun nafile olsun vaciptir. Femen seha anil ku'udil evvel. Buna göre ilk oturuşu unutan kimse ve kâme ile rekati taliyeti kıyamen tamen fi salati, namazında tam bir kıyamla o sonraki rekata kalktı. Unuttu. Kıyam ku'uddan kalktı. Tamamen ayağa dikeldiğinde ve secede lissahvi ve sehiv için secde yaptığında cümle olmaz. Bu vav harfi yanlış yazılmış. Secede lissevi olacak. Vav olmayacak orada. Anlaşıldı mı? Secede lissevi. Se sehiv için secde eder. لِأَنَّهُ تَرَكَ vacibel ku'ud, çünkü ku'udun vacibini terk etmiş olduğu için. وَقَدْ تَقَدَّمَ بَيَانُ ذَلْكَ kariben. Biraz önce, yani bundan önceki maddelerde bu konu geçmişti. Farz namazda öyleydi. Burada da öyle. Es-sabi yedinci vacip kıraatü teşehhüd. Teşehhüdü okumak. Bu birinci oturuş içinde öyle, birinci oturuş içinde, son oturuş içinde. Son oturuşta teşehhüd miktarı oturmak farzdır. İlk oturuşta teşehhüd miktarı oturmak vaciptir. Ama her ikisinde teşehhüdü okumak ayrı bir vaciptir. O miktardır. Tamam mı? Teşehhüdün kendisi de vaciptir.
Felev terekahu sehven secede lissehvi. Eğer unutarak terk ederse teşehhüdü okumayı sehiv için secde eder. Ve la farka beyne terki fil qu'udil evvel evi's-sani. Birinci oturuşta olsa ikinci oturuşta olsa fark yoktur. Ve kad arafte tafsile hükmeye kariben. Bunun hükmünü de e, biraz önce bilmiştin diyor. Onu anlatmıştık. Es-samin, sekizincisi kunutul vitr. Vitir e, namazında kunut. Bu şeyi söylemedi. Teşehhütten sonra bir şey okumak. Bunu söylemedi. Onu da ilave edelim. Şimdi farz namazlarda ilk oturuş e, yaptığında şimdi teşehhüd okuduktan sonra ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh dediğinde e, bir şey okumaz, kalkar. Şafii'de biliyorsunuz orada salavat var. Ama Hanefi mezhebi bir şey okumaz diyor. Salavat okumaz demiyor. Edebe riayeten Hanefi kitapları öyle söyler hep. Ebu Hanife'nin de Ebu Hanife'nin bir cevabıdır. Ondaki o edebe riayeten bütün Hanefi kitaplarında da öyle söyler. Demiyor şey o, salavat getirmez tabiri uygun olmaz. Bir şey okumaz denir. Tamam mı? Muhammedur Resulullah dedikten sonra bir şey okumayıp kalkması lazımdır. Eğer okursa şey gerekir. E, sehiv secdesi gerekir burada. Unutarak okursa. Niye? Çünkü farz olan kıyamı tehir etmiş oluyor. Arkasında kıyam var. Kıyamı tehir etmemek vacip olduğu için şu vacibin terkinden dolayı şey lazım gelir. E, sehiv secdesi lazım gelir. Peki ne kadar bir şey okursa bu gerekir? Yani mesela bir harf de söylese olur mu? Burada muhtelif kaviller var. Ee, hududunda böyle şiddet gösteren biraz daha ruhsatlı olan e, en rahatı ruhsatlısı ve şey ekserinin de e, genelde böyle fetva veriyorlar. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. O Muhammed'e Muhammed'i dediyse sehiv secdesi gerekir. Ama sadece Allah dedi, Allahümme salli ala bunları söylediğinde şey olmaz. Fazla bir müddet olmadığı için geciktirmiş saymıyorlar. Orada sehiv secdesi yapmayabilir. Ama yapar diyen de bazıları var.
Teşehhüdün tekrarı da aynıdır. Teşehhüdü böyle okuyup kısmı azamını okuyup tekrar ederse veya bitirdi bir daha tekrar ederse yine bir şey okumuş oluyor. O şey olur. Ee, yine sehiv secdesi yapar unutarak yaparsa. Sekizinci vacibimiz vitirdeki kunut duasıdır. Ve yetehakkaku terkuhu bir ruku kable kıraatihi. Ee, bunun terki de kıraatinde kunutu okumadan önce ruku yapmasıyla tahakkuk eder. Yani kıyamda kıraat ettikten sonra ruku'a giderse, kunut okumadan ruku'a giderse kunutu terk etmiş sayılır. Femen terekehu secede, secede lissevi. Buna göre şey yaptı mı, unutarak ruku'a giderse e, sehiv secdesi yapar. Ettasi dokuzuncusu tekbiratul kunut. Kunut tekbiri de vaciptir. Femen terekeha sehven secede lissevi. Onu da unutarak terk eden sehiv secdesi yapar. Yani tekbiri getirmeden duaya başlarsa sehiv secdesi yapar. El aşir, onuncusu tekbiratur ruku'ir rek'ati saniyeti min salatil id. Bayram namazında ikinci rekatın ruku tekbiri. Bu da vaciptir. Fe inha vacibetun bi hilafi tekbiretil ula. İlk tekbire hilafen bu vaciptir. Kema tekaddem, daha önce geçtiği gibi bayram namazında ilk tekbir farzdır. Ama bi hilafi tekbiratil ula, yani bu da sahihtir ama daha faydalı olan bi hilafi tekbirati tekbiratil intikaliye dese daha iyiydi. Diğer yani sayr intika, sayr tekbiratil intikaliye. Diğer intikal tekbirine hilafen dese daha iyiydi. Çünkü birinci tekbir zaten iftitah tekbiri farz. Tamam, buna muhalif. Ama diğer intikal tekbirleri şeydir, sünnettir. Burada vacip olan bu intikal tekbirlerinde farklı olan iki tekbir var. Birisi kunut tekbiridir. O vaciptir. Tamam mı? Sünnet değil. İkincisi de bayram namazının E, ikinci rekatının rükû tekbiri. Çünkü neden o farklı? Bayram namazının ikinci rekatında Hanefi mezhebinde e, zait tekbirler kıraatten sonra alınıyor. İmam ikinci rekata kalktı. Kıraat eder, Fatiha ve Zamm-ı Sure yapar. Ondan sonra üç tane zait tekbir alıyor. Tamam mı? Şimdi bu tekbirler vacip değil mi? Zait tekbirler vacip. Dördüncü tekbir rükûa gidiş tekbiridir. Şu tekbir vaciplere bitişik olduğu için o da vacip oluyor. Yani üç zait tekbiri aldıktan sonra direkt şeye e, tekbirsiz gitmez. Anlaşıldı mı? O sünnet değil, o da vaciptir. Unutarak terk ederse sehiv secdesi tabi şeyde imam ise oluyor bu. Cemaat ise imamın tekbiri şey yapar. Ee, onu tahmin ediyor. Orada imama uyan kimse sehiv secdesi yapamaz. El-Hadi aşer on birincisi Cerul imam ve israruhu fîmâ yecibu fihi zalik. İmamın kıraati cehren veyahut da giz, e, ısraren gizli olarak yapması, bunun vacip olduğu şeylerde, namazlarda. Bu da vacip. Yani gündüz namazlarında e, kıraat gizli, gece namazlarında şey aşikar. Cuma ve bayram namazlarında böyle büyük cemaatle olunan namazlarda aşikar. Bu biz, e, Hanefi mezhebinde vaciptir. Bu cehretmek, ısrar etmek vaciptir. Fein teraka fein terake ma yecibu min zalik veceb aleyhi sucudu sehv. Bunu terk ederse e, sehvin e, sehiv secdesi yapması vacip olur. Şimdi burada nasıl olacak? Yani imam, tabi imam için oluyor cehri kıraat. Vacipliği buradadır. Yoksa tek başına kılan için değil. İmam mesela akşam veya yatsı namazı, sabah namazını kıldırırken unuttu, sessiz yapıyor. Tamam mı? Sessiz yapıyor. Burada şeyi böyle tabi ekserisini ilk baştaki Elhamdülillahi Rabbil Alemin böyle bir iki cümle değil. Ekserisini böyle yarıyı bulursa e, bu gizli okuması onu şey yapmış olur. E, o vacibi fevt etmiş oluyor. Yani vacip fevt olmuş oluyor. Ne yapacak? Sesli okuyacak. Kaldığı yerden itibaren sesli olmaz. Neden? Çünkü bir aynı rekatın içinde kıraatin bir kısmı cehri, bir kısmı gizli olması meşru değildir. Yani Resulullah'dan böyle bir şey hiç şeriatta varit olmamış. Onun için baştan okuyacak.
Tamam. Hem vacibi terk etmiş oldu hem de Fatiha'yı tekrar etmiş oluyor ya. Onun için bundan dolayı sehiv secdesi gerekir. Veya cehri e, gizli okuması gereken bir namazda. Mesela öğlen namazını kıldırıyor. İmam unuttu, kıraate başladı. Eğer burada hani bir iki kelime değil ama Fatiha'nın böyle ekserisini şey okursa, cehri okursa ondan sonra şey yapacak, susar ama şey sehiv secdesi yapar. Ve haza fi gayril ed'iyeti ve sena ve nahviha. Bu tabi dualar ve senaların haricindedir kıraatle ilgili. Fe innehu lev cehara bi şeyin minha lem yescud lis-sahvi. Ama mesela Subhaneke'yi mesela duayı ve ettehiyyatı bunları sesli okusa sehiv secdesi gerekmez. Ve la farka fi kulli ma teqaddeme beyne en tekune salatu fardan ev tatavvuan. Burada namazın farz veya tatavvu olması arasında fark yoktur. Vacip mesela bayram namazlarında filan burada da öyledir. Dedik. Evet, bu vacipleri bitti. Hanefi bu, bu şekilde burada e, sehiv secdesi bahsini bitirmiş olduk. Şafii okuyacağız inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.